Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepimizin heyecanla beklediği Solo Leveling animesi hakkında bilmeniz gerekenleri size kısaca aktaracağım. Bu videoda serinin hikayesinden, ana karakterinden, dünyasından kısaca bahsedeceğim. Solo Leveling, Webtoon dünyasının en popüler serilerinden biri ve anime uyarlaması merakla bekleniyor. Şimdi bu muazzam seriyi daha yakından tanıyalım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve seri hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Artık videomuzun asıl konusuna geçebiliriz. Solo Leveling nedir? Solo Leveling, Qigong tarafından yazılan ve Jang Surang tarafından çizilen bir Güney Kore web romanıdır. İlk kez iki bin on dört yılında yayınlanan seri hızla popülerlik kazandı ve iki bin on sekiz yılında webtoon formatıyla yayınlanmaya başlandı. Hikaye E seviye ve en güçsüz avcı lakaplı Sung Jin-woo'nun bir gün kendini D seviye bir dungeon'ın içerisinde bulmasıyla başlıyor. Burada yaşadığı olaylar da hayatını değiştiriyor. Devamında ise Sung Jin-woo'nun güçlenme sürecini konu alıyor. Sung Jin woo Solo Leveling'in ana karakteri. Sung Jin woo başlangıçta diğer avcılara göre zayıf bir E seviye avcı. Ancak gizemli bir dungeon'da yaşadığı olaylar sonrasında kendine özgü bir güç elde ediyor. Elde ettiği bu güç sistem adında kontrol edebilme yeteneği. Sung Jin-woo'nun karakter gelişimi ve bu güçle baş etme süreci Solo Leveling'in en önemli çekirdek unsurlarından birisi. Ben biraz daha dünya ve sistemden biraz bahsetmek istiyorum. Solo Leveling modern bir dünyada geçmekte. Ancak bu dünya kapılarını aralayan gizemli dungeonlar ve bu dungeonların içerisindeki güçlü ve gizemli yaratıklarla dolu. Avcılar bu dungeonları temizleyerek insanlığı koruma görevini üstleniyorlar. Bu dungeonlar dünyanın rastgele herhangi bir noktasında beliriyor ve bu dungeonlar belirdikten sonra belli bir süre içerisinde avcılar tarafından temizlenmezse dungeon'ın içerisindeki yaratıklar dünyaya gelerek dünyada büyük katliamlara sebebiyet veriyor. O yüzden herhangi bir dungeon çıktıktan sonra en kısa sürede avcılar içeriye girip tüm yaratıkları, canavarları öldürüp en sondaki içerideki en önemli ve en büyük kapıyı araladıktan sonra bölüm sonu canavarı dediğimiz boss'u öldürerek dungeon'ı temizliyorlar. Sistem ise avcılara güçlerini arttırma ve yeni beceriler kazanma fırsatı sunmakta. Bunu zaten animesi çıktığında net bir şekilde anlayacaksınız. Anime uyarlamasına baktığımızda Webtoon'un büyük bir başarı elde etmesinin ardından Solo Leveling'in anime uyarlaması sabırsızlıkla bekleniyordu. Bu anime serinin fanlarını heyecanlandıran görsel efektleri, dövüş sahneleri ve tabii ki Sung Jin-woo'nun maceralarını ekrana çok güzel bir şekilde taşıyacak. Anime uyarlamasını ise A bir Pictures stüdyosu yapmakta. Bu stüdyonun bu zamana kadar başlıca yaptığı önemli serilerden bazıları ise Sword Art Online, Fairy Tail, Nanatsu no Taizai, Nier Automata, Ao no Exorcist gibi büyük ve popüler seriler. Bu serileri hızlı ve güzel bir şekilde ekrana getirmeyi başarmış bir stüdyodan bahsediyoruz. O yüzden Solo Leveling'in büyüleyici ve güzel dünyasını da ekrana çok güzel bir şekilde getireceklerine adım gibi eminim. Sonuç olarak baktığımızda Solo Leveling kendine has bir atmosferi, etkileyici karakterleri ve muazzam dövüş sahneleriyle öne çıkmayı başarmış nadide ve güzel bir seri. Eğer bu seriyi henüz okumadıysanız anime öncesinde webtoon'u okumak ve keşfetmek için harika bir fırsatınız ve zamanınız var. Solo Leveling aksiyon ve fantastik hikayelerini seven herkese hitap eden bir başyapıt olduğunu düşünüyorum. Okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Animesi öncesinde bir göz gezdirirseniz animesini izledikten sonra seriye tamamen tutulacaksınız. Son olarak da Sung Jin Woo'nun ilk dungeon kapısından içeri girer girmez yaşayacağınız ve göreceğiniz büyülü maceraya artık hazır olmanız gerekiyor arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler ve Solo Leveling'in büyüleyici dünyasına hoş geldiniz. Kanalıma katıl üzerinden destek olan bu arkadaşlara da sonsuz teşekkürler.